I never knew she She makes me mad. ¿Cómo se llama?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mobile Legends Ling oynayacağız. Gördüğünüz gibi Ling'de suikastçı amblemim altın parası arkadaşlar. Her kill öldürmeye artı kırk altın veriyor arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam on beş kill'e kadar veriyor. on beş kill'den sonra vermiyor. Zaten on beş kill aldıktan sonra oyunu taşırsınız. En baştaki görüntü sıralı olduğunu görün diye atıyorum arkadaşlar. Hani klasik modda girmiyorum, sıralı modda giriyorum. Ling'e her zaman çarp girin arkadaşlar. Ve Raptor Palas'ıyla başlayın. Çünkü Raptor Palas'ı sizin ileriki seviyeye çıkmanızı sağlayacak. Şimdi karşımızda Lancelot ve Change var. Lancelot kasarsa çok güçlü olur. Kasamazsa ben onu her türlü yerim. Change de yaklaştırmıyor. İki meta ikilisi çok sağlam. Ling de duvarlarda biliyorsunuz. Duvardan geldiği gibi yiyor. Şimdi burada hemen bir yengecimizi alalım. Oradan Blue'umuzu alalım. Blue'suz Ling hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Manası çabuk bitiyor. O yüzden her zaman Blue'unuz olsun. Ne olursa olsun bırakmayın. Güzel. Saldım ben orada Valir'e. Neden saldım? Çünkü benim alıp onun almam fark etmez. Çünkü yengeç ikimize de can veriyor. Ben alsaydım daha iyi olurdu. Şimdi baskın çıkmasını isteyeceğim. Neden? Çünkü ben daha çok güçlenmem lazım. Valir, hani çok iyi Valirler var oyunu taşıyan. Ama bu oyunda gördüğümüz gibi bu Valir bu kadar iyi değil gibi. Bilmiyorum. İzleyip göreceğiz. Şimdi arkadaşlar harita kontrolünüz olsun her zaman. Gözünüz haritada olsun. Kim nerede nerede diye bir bakın. Şu an Lancelot gözükmüyor. Yukarıya bir baskına gideceğim. üç de benim. dört olsaydım çok iyi olacaktı da neyse, sağlık olsun. Lancelot Leslie'yi indirdi. Şuradan A D C'ye fokuslayacağım hemen. Evet, güzel güzel. Hylos beni sersemletti. Buradan çıkmam lazım. Çıkmam lazım hemen. Güzel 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 T F'ydi. Evet. Güzel rushlıyor. Burayı bırakmamam lazım. Şuradan hemen bir dört level olup ulti ile Granger'ı alabilirim diye tahmin ediyorum. Bakalım, deneyelim, görelim neler olacak. Güzel. Ultiyi açtık. Çok iyi, çok iyi. Ah be, Granger kaçtı. Valir aldı kill'i. Öldü. Çok güzel T F. Change geliyor. Buradan çıkalım artık. Boş yere kill vermeyelim. Şimdi arkadaşlar Valir'in en sevmediğim huyu, yani Valir karakterinin en sevmediğim huyu. Abi kill'i ben bile alacak olsam yakmasıyla kill'i çalabiliyor abi. O yüzden Valir karakteri benim için yani oyunda hiç güzel değil.
Çünkü Valir'in aldığı her kill beni bir adım geri gidiyor. Geri götürüyor arkadaşlar. Valir öldü orada. Change'e gideceğim ama canı full. Hiçbir şey yapamam. O yüzden hiç gerek yok. X-Borg burada. Red'i çalmak için uğraşacak büyük ihtimal. Change de geldi. Lancelot da geldi. Bizimkiler yukarıda. Gelmeleri lazım. O red'i ona bırakmayacağım. Almaya kalkarsa çarpla alacağım. Bozdum. Güzel. Yukarıdan geliyorlar. Çok iyi oldu. Change ile Lancelot da burada. Aslında X-Borg'u çıkarabilirim. Şuradan bir milyondan bir mana kapayım hemen. Şimdi Blue çıkacak. Oraya T F'ye gidemem. Çünkü Blue'yu bir kaptırırsam iş biter. Hemen bitmeyen savaş çıkacağım. Bitmeyen savaştan sonra Blue'ya da gerek yok arkadaşlar. Çünkü bitmeyen savaşın mana özelliği var. Bizimkiler öldü. Franco öldü. Burada dalacağım. Mecbur. Gireceğim. Canlı az olanı direkt indireceğim. Çıkabilirsem çıkacağım. Güzel. Granger kule altı girdi. Ona indireceğim arkadaşlar. Çıkabilirsem çıkacağım oradan. Hop. Güzel. Granger'ı aldık. Ah be, çıkamadım. Stun yedim. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Yani elimden gelen bu. Yapabildiğim kadarını yaptım arkadaşlar. Benim adım Hıdır. Elimden gelen budur. <laughs> Neyse, sağlık olsun. Elimizden gelen bu. Şimdi bitmeyen savaşı alırsam arkadaşlar, bitmeyen savaşı aldıktan sonra beni daha durduramazlar zaten. Çünkü bitmeyen savaşta hem mana verecek bana, hem de her vurduğumda can çalacağım için hani biraz daha geç öleceğim diyeyim ya da öyle söyleyeyim. X-Borg hala red'i zorluyor. Hani gelin beni kesin der gibi resmen kaşınıyor orada. Onu alırlar büyük ihtimal. Zorlamayacağım oraya. Şimdi karşı rakibin Blue'su var mı? Olacağını zannetmiyorum ama aynen yok. Hemen buradan bir altı bir açlayayım kule açmak için. Yukarıdan Bane yarmış. Helal olsun Bane'e. Vallahi ikiye tek oynadığı halde orayı yarmış. Güzel. Ama orayı hiç salmadı. T F gelmedi. Normaldir. Şimdi şu bitmeyen savaşı bir çıkarsam eğer beni de tutamayacaklar. Bakalım arkadaşlar. Ling karakteri güçlü bir karakter. Ama oynayışa bağlı tabii ki de. Şimdi burada bizimkiler kaplumbağada saldır diyorum ama saldırmıyorlar. Bir saldırsalar arkadan atlayıp alacağım ben de. Kuleyi çıkarıp kaçalım. Güzel. Bir kule daha aldık. Çok iyi oldu. İki kulede işi götürüyoruz şu anda. Bakalım neler olacak. Hop, Lancelot. Güzel. Güzel güzel güzel. Granger'ı orada fokusladım. Çok iyi. O Granger'ı düşürmem lazım ama düşürebilir miyim bilmiyorum. Fiske attı. Arkadaşlar Granger oynuyorsanız kesinlikle ve kesinlikle fiske almayın. Almanız gereken şey saflaştırdır arkadaşlar. Çünkü fiske çok geç geliyor. Ve gelmesinden ziyade fiskeyi bir kere kullandınız mı iş bitiyor arkadaşlar. Yani adam seni yakaladığı anda öldürüyor. O yüzden saflaştır çıkın. Saflaştırda en azından bir stun yediğiniz zaman kaçabilme riskiniz oluyor. Şimdi arkadaşlar Ling'le bayağı bir ilerledik. Biraz T F yapıp kill almam lazım artık.
Şimdi Change var orada. Bir orman mı dönsem? Blue var. Blue'ya gideyim. Aynen şu Blue'mu bir alayım. Blue'suz hiçbir şey olmuyor gördüğünüz gibi. Manası çabuk bitiyor. Bane Granger'ı düşürdü. Helal olsun Bane'e. Şu an bayağı bir öndeyiz. Para bakımından da birinciyiz döndüğümüz ormanlardan. İki asistimizden de aldığımız var. Hop. Lancelot var orada aslında, ona bir rushlasam mı? Yok. Geri kaçıyor. Gerek yok. Hiç gerek yok. Şimdi arkadaşlar birkaç kill düşürmem lazım. Çünkü bana yetişebilme olanakları var. Şurada bir atlayalım. Bakalım düşer mi o? Yok, düşmez. Canı full. Çık abi, çık çık çık. Hem kulede vuruyor. Hemen ormanlarını da yiyelim. Lance de buraya geldi. Lance kuleyi sattı orada. Bane iyi. Yarayacak herhalde orayı. Oraya bir tur oynasam mı? Ama mid oynamam daha mantıklı. Şimdi burada Change'i öldürürüz. Güzel. Güzel kill oldu. Hylos da bende arkadaşlar. Onu kaçırmam. Hop güzel. Süper. ikide iki. Güzel oldu. Bu benim için çok iyi oldu. Hemen şuradan kaplumbağaya gidelim. Kaplumbağayı da alırsam daha da tutamazlar beni zaten. Aha, X-Borg geldi. Şimdi burada öyle bir oyun oynamam lazım ki hem kaplumbağayı alıp hem X-Borg almam lazım. Şöyle X-Borg'un canını bayağı bir azalttım ama. Şimdi son canı kala kaplumbağanı yanaşacağım. Ah be, X-Borg'da kaldı. Ama kardeşim kaplumbağayı alırsan ben de seni alırım. Kardeşim nereye gidiyorsun? Nereye? <laughs> Bizde kaplumbağayı almak demek ölüm demektir kardeş. Yani eğer kaplumbağayı birine kaptırıyorsanız arkadaşlar o adamı öldürün. Öldüremezseniz zaten yani oyun gider. Kaplumbağa şeyiyle, buff'ıyla gider. Şu an zaten takım olarak eksi oranları, para oranları arttı. En azından kaplumbağayı alırsak iyi olur. Saldırdık. Yani saldık şeyi, kaplumbağayı. Yapacak bir şey yok. Şimdi vahşi ormanı çıkacağım arkadaşlar. Hem fazla vurmamı sağlayacak benim, hem de kritik vurmamı sağlayacak. Ondan sonra yedi denizin kılıcıyla işi bitireceğim arkadaşlar. Ah be, boşa gitti ulti. Neyse, sağlık olsun. Hemen şuradan bir hem can hem mana yenilemeyi alayım. Zaten manam da var. İkisi bir arada müthiş olacak. Şimdi burada hemen minyon ittireceğim arkadaşlar. Neden? Çünkü onlar orada T F yapıyor ya. Ling zaten sonradan girip kill toplayan bir karakter. Canı az olanı indireceğim. Çok iyi. Şimdi Change'in canı az. Aynen taktik bu. Çok iyi. Bir de bir. Demek istediğim buydu. Minyonlar içeride olsun ki rahat girebileyim. Direkt kule fokuslamasın bana. Yapmak istediğimi yaptım. Çok da iyi oldu bence. Şimdi bakalım X-Borg orada. X-Borg kaşınıyorsun. Seni de bir alayım kardeşim. Hop bye bye. Kanka yani bu oyunu oynuyoruz ya. Ling de olsa, diğeri de olsa, Granger de olsa oynuyoruz. Yapacak bir şey yok. altıya bir güzel skor. Maç da güzel ilerliyor. Alttan üstten yarmışız kuleleri. Şu an ne yapabiliriz? Evet, çok güzel.
Aslında kaplumbağa oynayabilirdim ama kaplumbağa daha çıkmadı. Şimdi arkadaşlar orman döneceğim yine. Çıkar çıkmaz bir kaplumbağa oynayabilirim. Ya da buraları ittirip kule açabilirim. Ya da bir toplu T F'ye destek atabilirim. Şu an hasarım var. Lancelot Leslie'yi kastırmıyor. Ama o Lancelot ölür. Ben onu bırakmam. Hatta o Change de ölür. Hop. Çık baba, çık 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 çık. Granger beni kovalıyor. Güzel. Hemen şunu da aldık mı? O Granger'ı da yeriz oradan. Neredesin Granger? Gel baba. Gel baba. Gel baba. Neredesin? Hop. Hop. Anam. Ölmedi mi lan? Tüh. Ulan o kule var ya, kule bitirdi ya. Kule o son vuruşu atmasa ölmüştü. Evet, Granger öldü. Geçmiş olsun. <laughs> Beyinden güzel harita takibi. Helal olsun beyine. Allah helal olsun. Şimdi yedi denizin kılıcını aldım mı arkadaşlar? Tek atma serüveni başlar. altıya iki skor güzel. Kuleyi de açtık. Çok iyi oldu. Lord doğdu. Şimdi ne yapabiliriz? Ona bakalım. A D C'miz kötü zaten belli. Ölüp duruyor. Karşı takımı kastırmadığımız halde ölüyor. O zaman ne yapacağız? Biz de Blue'umuzu alıp baskın yapacağız ki A D C'miz güçlensin. Şimdi buradan bir Blue almam lazım hemen. Gideyim. Takım da sağ olsun salıyorlar ha. Hani Blue alabilecek bir karakter yok ama Valir'den başka. Yine de çalmaya da oynayabilirler de, helal olsun. Güzel takım. Şimdi şurada hemen bir Lord'a mı oynasam? Yok neyse, Lord oynamayalım. Şimdi ne olacağı belli olmaz. Gelip çaldırmayalım. Lancelot orada kovalıyor yine Leslie'yi. Hop. Lance neredesin kardeşim? Yok mu oldun kardeşim? Yok mu oldun? Hemen şuradan minyonları da itelim arkadaşlar. Hop. Yani Ling'in gidişleri seri olduğu için arkadaşlar çok kolay gidebiliyorsunuz. Alttaki manası çabuk doluyor Blues olduğunda. Olmadığı zaman sıkıntı. O Change orada aldı hemen. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir dürteyim. Aslında bayağı da vuruyorum ha. Yarı canı gitti. Ama şu an giremem. Maalesef giremem. Çünkü ölürüm orada direkt kule altında. Boş ölmeye gerek yok. Ling zaten T F olduktan sonra gelip toplayan bir adam arkadaşlar. Şimdi umutsuzluk kılıcını çıkacağım. İtem build'im bu şekilde. Yani yayıncıları izliyorum arkadaşlar. Herkes item build'ini göstermiyor. Yani itemini falan, ne kullandığını. Ayakkabı almanıza gerek yok Ling'e. Çok saçma bence. Zaten duvarlardan gidiyor. Oo güzel tuttum baba. O öldü. Çok iyi. Çık. Vur kaç, vur kaç. Taktik bu. Canı az olanı indir. Çok olana vur kaç. Yani bu taktikle oyunu çok rahat alırsınız. Hem minyon ittirmiş oluyoruz. Oo kötü atladım. Öleceğim büyük ihtimal. Stun yedim aynen. Çok kötü oldu. Granger'ı atlayacaktım. Önüme şey geldi. Hylos geldi. Hylos gelince stun attı. Şimdi karşı takımda arkadaşlar sıralı olmasına rağmen yani böyle oynayan arkadaşlar var işte.
Granger sıçra alma, atmasa ölmeyecekti. Gitti sıçra attı. Manyak ya. Şimdi arkadaşlar her yerden minyon giriyor. Adamlar hala minyon ittirmiyor. Böyle bir takımla oynarsanız ölürsünüz her türlü. Lord'dalar şu anda. Lesley hadi o Lord'u çalman lazım kardeşim. Reginald bas. Lord'u bıraktılar sanki. Bas bir Lord'a bir bak. Yürü. Ya oğlum hadi bırak şimdi ormanı bırak. Adamlar Lord'u çalacak. Evet geri çıkmışlar. Şimdi arkadaşlar bu saatten sonra kuleleri de kalmadı. Lord'u alıp oyunu bitiririz büyük ihtimal. Ondan sonra da zaten daha da toparlayamazlar bu saatten sonra. Dediğim gibi Ling oynuyorsanız arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle ayakkabı almayın. Boşa alırsınız. Hiç gereği yok. Buradan bir de kill çıkartırsak. Uf ne vuruyorum lan. Bin bin vuruyorum. Helal olsun. Lesley çaldı ama olsun. Dediğim gibi ben her zaman videolarımda diyorum ben kill meraklısı biri değilim. O almış ben almışım hiç önemli değil. Önemli olan oyunu kaybetmemek. Benim için amaç bu. Hylos orada ölür inşallah. Yani o orada kaçarsa bu oyunu oynamam artık ben yani orada kaçarsa o Hylos'ta. Şimdi arkadaşlar Lord da geliyor yukarıdan. Hazır geliyorken iki kişi de düşürdük. Çok iyi oldu. Hemen şuradan güzel bir maçtı. Hemen adresimizi yazalım. Karşı rakip de bizi takip etsin. Belki yarın bir gün denk geliriz. Tanırlar. Şu anda zaten tanınıyorum. Çok güzel. Xborg'u da çıkardık. Çoğu yerde tanıyan arkadaşlar var. Şimdi Granger kasamadı. Neden kasamadı? Çünkü oyunun başında direkt Granger'a rushladım arkadaşlar. Direkt. Çok iyi düştü. Hop Olansa da düşer. Çok iyi. Oyun biter burada arkadaşlar. Hemen şu kuleyi de açalım. Ne olur ne olmaz. Belki Lord'u öldürürseler. Oyun biter. Daha bir victory aldık. Hemen kulede ona vuruyorken. Aslında bir change size düşürebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim. İstediğiniz challenge'lar varsa yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Keyifli seyirler diliyorum.